Merhabalar. Part 2 videomuza hoş geldiniz. Şimdi size Ventoy ile format flash hazırlamayı ve Windows 10 bir bilgisayarı nasıl yüklenmemiz gerektiğini göstereceğim. Bir önceki Part 1'de Rufus ile Windows 7 yüklemiştik hatırlıyorsanız. Şimdi ise Ventoy'u kullanarak Windows 10 yüklemeyi göstereceğim. Yine boş bir flash'ımızı bilgisayarımıza takıyoruz. Daha sonra şu Ventoy programı zaten internette ücretsiz. Bunun içine giriyoruz. Şuradaki Ventoy 2 disk yazan uygulamaya çift tıklıyoruz. Install butonuna tıklıyoruz. Başka hiçbir ayara dokunmadan sadece install butonuna tıklıyoruz. Evet diyoruz. Tekrardan soruyor bize. İçindekiler silinecektir diye emin misiniz? Evet diyoruz. Biraz bekliyoruz. İşlem tamam. Artık format flash'ımız hazır. Fakat içi bomboş. Bakın içi boş. Ne yapıyoruz? İndirmiş olduğumuz ISO dosyamız var Windows 10. Bunu bunun içine kopyala yapıştır yapıyorum. Yaklaşık bir 5 dakikası var. 5 dakika sonra kopyalama işlemi bitmiş olacak. İşlem bittikten sonra bilgisayara geçeceğiz. Bilgisayarda nasıl kurulum yapıldığını göstereceğim. Ben videoyu burada kesiyorum. Kopyalamasını siz de beklersiniz. Kopyalama işlemi bittikten sonra şeye geçeriz. Bilgisayar kurulumuna geçeceğiz. Burayı uzun uzadıya beklemeye gerek yok. Kopyalama işlemi bittikten sonra sizler de ne yaparsınız? Bilgisayardaki adımlara geçersiniz. Kopyalama işlemi bitti arkadaşlar. Flaşımızı geldik bilgisayara taktık. Bilgisayarımız kapalı. Yine Asus marka bir bilgisayar. Açma tuşuna basıyorum. Boot menüsünü diğer videodan hatırlayacaksınız. ESC tuşuydu. Açma tuşuna bastıktan sonra sürekli ESC'ye basıyorum. Bakın böyle bir sayfa açılıyor. Buradan flash belleğimi seçiyorum. Enter'a basıyorum. Bakın şöyle bir ekran geldi. Ventoy ekranı. Ventoy'un Rufus'tan farkı neydi? En büyük avantajı. Buraya birden fazla ISO dosyası koyabilirsiniz. İstediğiniz bilgisayara takıp istediğiniz Windows sürümünü yükleyebilirsiniz dedik. Rufus'ta ise sadece bir tane imaj hakkınız vardır. Diyelim ki Windows 8 yüklediniz. 8 kalır. Bir sonraki bilgisayara 10 yükleyecekseniz eğer Rufus'u tekrar hazırlamanız gerekmekteydi. Ventoy'da böyle bir şey gerek yoktu. Bu bir hatırlatma tabi. Formatla alakası olan bir durum değil. Geldik Windows 10 ISO dosyamızı seçtik ve Enter'a bastık. Burada hiçbir ayara dokunmadan Enter'a basıyoruz. Eğer böyle bir şey çıkarsa karşımıza. Biraz bekliyoruz burada.
Tıpkı Windows 7'de olduğu gibi Windows 10'da da bakın Windows kurulum sihirbazı başladı. İleri, şimdi yükle. Ben Pro'yu kullanıyorum genelde. Pro hep tercihim. Siz de Home kullanabilirsiniz. Pro'da Enterprise'de kullanabilirsiniz. Education'da kullanabilirsiniz. Ben Pro tavsiye ediyorum ve Pro'yu kullanıyorum sürekli olarak. Pro'yu seçtikten sonra ileri diyorum. Lisans koşullarını kabul ediyorum. Tıpkı Windows 7'de olduğu gibi ileri diyorum. Yine Windows 7'de olduğu gibi özeli, gelişmişi seçiyorum. Burada bakın bir hard diskim var benim, yeni takılmış. C'si D'si de yok. Ne yapıyorum? Yeniye geliyorum. Neredeyse 1 TB'lık bir hard diskmiş. Ben bunun yarısını C, yarısını da D yapmak istiyorum. Uygula dedim. 9'u sildim, 4 yazdım başına. Şunu da yine yeni ve uygula diyorum hiçbir ayara dokunmadan. Ne yaptım? C sürücüm 443 GB, D sürücüm 488 GB. Yine Windows 7'de değindiğim gibi tekrar gösterebilirim bunu. Mesela D sürücüsünü silmek istiyorsanız silip yeniden 2'ye bölebilirsiniz. C'yi de silebilirsiniz. C'deki bu alanın fazla olduğunu düşünüyorsanız, 400 GB C'ye fazla diyorsanız eğer onu 100 GB'a düşürebilirsiniz. Şuradan yeniye geliyorum. 9'daki baştaki 9'u silip 1 yazıyorum. 150 GB ayırıyorum ben C sürücüsüne. Bakın 150 GB ayırdı. Diğeri de ne kadar olmuş? 780 GB ayırmış. Ben bunu daha ikiye bölebilirim ama C ve D yeterli benim için. Bunu o yüzden ne yapıyorum? Sadece yeniye basıp uygula diyorum. Oradaki sayıyı değiştirmeden. Şu an benim iki tane sistem dosyası için sistemin ayırdığı bölümlerim var. İki tane C sürücüm var, D sürücüm var. Hangi sürücüye format atmak istiyorsam ona geliyorum, biçimlendir diyorum. Tamam diyorum. C'ye geliyorum, biçimlendir, tamam diyorum. Artık benim hard diskimde zaten her şeyi sildim, yeniden bölümlendirdiğim için biçimlendirme yapmama gerek bile yok normalde. Her şeyi sildim ve üzerine bir de format attım. Hiçbir şekilde virüs kalmadı. Geldim C'yi seçtim. C sürücüsünü eklemek istiyorum. C'yi seçtim. İleriye basıyorum. Ve kurulum başlıyor. Windows 7'de olduğu gibi bir 15-20 dakika bekliyoruz. İlk yeniden başlatmada flash belleğimizi çıkarabiliriz. Artık takılı kalmasının bir anlamı yok. Kalsa da bir mahsuru yok ama ne yapıyoruz? İlk yeniden başlatma ekranı gelince karşımıza flash belleğimizi çıkarıyoruz. Ben şimdi videoyu duraklatıyorum. Tekrardan görüşürüz.
Bilgisayarımız yeniden başladı. Kurulum devam ediyor. Tıpkı Windows 7'de olduğu gibi aşamalar hemen hemen aynı. Sadece görsellikleri değişebilir. Ama temel anlamda birebir aynıdır. Birkaç defa yeniden başladı. En son bu ekrana geldi. Bu ekranda bekliyoruz. Birkaç ayar daha yapacağız. Daha sonra bilgisayarımız açılacak. Evet, bakalım önce ne istiyor bizden? Bulunduğumuz bölge Türkiye. Evet diyoruz. Klavyemiz Q klavye. Evet. İkinci bir klavye düzeni eklemek istiyor musun? Hayır, ben ikinci bir klavye düzeni eklemek istemiyorum. Yani F klavye kullanmak isteyenler olursa eğer aynı bilgisayarda buradan ekleyebiliyorsunuz. Türkçe F'yi seçiyorsunuz. Hem F hem de Q klavyeniz oluyor. Ki daha sonra bunu denetim masasından da yapabilirsiniz. Buraya atlıyorum. Daha sonra bana diyor ki internetin var mı? Sizi bir internete bir ağa bağlayalım diyor. Ben internet bağlantım yok diyorum. Şurada da yine sınırlı kuruluma devam et diyorum. Daha sonra benden bilgisayar adı istiyor. Bilgisayar adını giriyorum. Sonraki diyorum. Parola istiyor ki ben parola girmiyorum zaten. Parola koymuyorum bilgisayara. Sonraki diyorum. Şu açık olanları kapatıyorum. Bu benim kendi şahsi fikrim. Sizler açık tutabilirsiniz. Ben hepsini kapatıyorum bunların. Kabul et diyorum. Ve masaüstümüz geliyor arkadaşlar. Bundan sonra yapacağınız şey nedir? Bilgisayarı internete bağlayıp tüm donanımları güncellemek ve YouTube kanalımızdaki format sonrası yapılacaklar ve yüklenecekler diye bir videomuz vardı. Onları takip ederek gerekli programları yüklemektir. Hayırlı olsun.